%500 zam istemiyoruz.
Uzun yıllardır, hatta altını çizerek söylüyorum, 1994'ten önce de gazete bayisi işletmecisiydi. CHP grup sözcüsü tarafından talihsizce açıklaması ile yandaş, yancı gazete büfelerinin önceki yönetimler tarafından peşkeş çekildiği rant heveslisi insanlar olarak yaftalandı. İşletmecilere çok ağır şartlarda olan yeni bir sözleşme dayatılmaktadır. Her yıl işletmecisi olduğumuz büfeler için düzenli olarak enflasyon oranında zamlarımız yapılmıştır. Ancak kamuoyuna 2005'ten beri zam yapılmadan o kiralarla devam ettiğimizi yansıtmaktalar. Oysa ki 2020 yılının ilk 9 ayı içinde kiralarımıza %15 zamımız yapıldı. Şimdi 1 Ekim 2020 tarihinde kiralarımıza ortalama %500-600 oranında artış yapmak istemekteler. Pandemi döneminde nasıl ödeyeceğini hesaba katmamış olmak. Ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu pandemi ortamına, bundan kaynaklanan ekonomik daralmaya ve cirolarımızın %70, 60-70 oranında düşüklüğüne rağmen böyle bir ortamda bizlerden bu paraları istemek hak, hukuk, adalet ve vicdana aykırıdır.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet!